Aşk, Kâbe'nin siyah örtüsüne yüz sürenin gözünden dökülen. Aşk, Mecnun Leyla'ya sen de kimsin dediğinde maralların gırtlağına tıkanan. Aşk, hesap günü kargaşasında anaya yavrusunu unutturan neyse, herkesi ve her şeyi öyle unutturan. Aşk, yangın yeri, aşk, talan, aşk, dağları yürüten, bir gece ayı sol, güneşi sağ eline verseler de vazgeçilmez olan. Aşk, damda deve aratan, balıklara iğnesini getirten, Ebu Bekir radıyallahu anh adında birini yoldaş eden. Aşk, Fatıma annemizin farklılığı, Zeynep annemizin cesareti, Vahşi radıyallahu anh'ın keşkesi. Aşk, Meryem annemiz, tahta atların üzerinde ana karalar aşıran, kağıt gemilerle okyanusları bitiren, oyuncak kılıçlarla haramileri düşüren. Aşk ikindi, aşk şimdi, aşk bekleyen, aşk Hatice annemiz. Kimsenin kimseye hayrı olmadığı yerde yine de ilk akla gelen. Sonsuz karanlıkların ortasında vurgun yemiş bir çığlıkla çerhalar yakan. Aşk koşmak, aşk Sefa ile Merve arasında olmak. Aşk en çok ağlamayı kendisine yakıştırmak. Koşmak, koşmak, koşmak. Aşk Hacer annemiz. Bir aba, bir hırka, bir nefeste kırk bin defada adını söyleyebilen. Aşk Mevlana, bütün evliyaların gizlediği, bütün abdalların izlediği, bütün dervişlerin içlerinden geldiği gibi.
Aşk, en çok İsa aleyhisselama yakışan, sabırsa en çok Eyyub aleyhisselama yazılan, merhametse son nebiye inen, denizler tutuşturulduğunda, dağlar yürütüldüğünde, yıldızlar semadan bir bir döküldüğünde, herkesin her şeyi, her şeyin herkesi unuttuğu o günde aşk, unutmamak. Aşk, gözü karalık, aşk, yalnızlık, aşk, öksüz şehirlerin kapısında, Bağdat'ta, Gazze'de, Kandahar'da, İstanbul'da, ısırdıkça kanayan dudaklardan dökülen sözlerle, havanın nasıl, saatin kaç olduğunu sormak. Aşk, hiç kimsenin, hiç kimseyi bu kadar sevmemesi. Yağmurun incire, zeytinin bala söylediği. Anla işte aşk, on bir yaşındaki Efendimiz aleyhisselatu vesselamın annesi. Aşk, eylem, dünyanın en güzel baş kaldırması, en güzeliyle, hem de dünyanın bir hırkadan yazılmış en güzel şiiri bulup çıkarmak. Aşk, hiç kimsenin hiç kimseyi bu kadar güzel beklememesi.